Sizlere Başka Yayıncılık tarafından hazırlanan Premium İngilizce Soru Bankası'nın tanıtımını yapacağız. Gayet şık ve özgün bir tasarıma sahip olduğunu ilk bakışta kolayca fark edeceğinizden eminiz. Son M E B müfredatına uygun hazırlanan soru bankamız iki bin yirmi bir tarihli yepyeni sorulardan oluşmaktadır. Tabii ki Kazanım Sıralı kitabımızın en dikkat çekici yönlerinden biri de yapısıdır. Her sayfada önce daha kolay ve klasik sorular, hemen sayfanın altında kazanımı türlü yönlerden test eden yeni nesil beceri temelli sorular yer almaktadır. Her kazanım bu şekilde verildikten sonra tamamı yine özgün sorulardan oluşan yeni nesil sorular gelmekte. Onların bitiminde ise yine sınavda böyle çıkar başlığı altında birden fazla kazanımın ölçüldüğü yorum ve yeteneği, yeteneği geliştiren soru. Tamamı ayrıntılı video çözümlü soru bankamızın soru sayısı ve niteliğiyle sizleri sınavlara daha iyi hazırlayacaktır. Başka Yayıncılık sıradan eski model sorularla öğrencileri oyalamaz. En iyisini sizler için yapmak istedik. Başarı dileklerimizle.